Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu oyunu oynayacağız. Hemen başlayalım.
Ne hissediyorsun Miraç?
Çok iyi. Akrebe dönüştüm arkadaşlar. Hızlı koş. Ben burada pusu kuracağım. Lan bas bas. Biraz bas.
Düşmanları gördün mü Miraç? Düşmanlar gelirse dikkatli ol.
Ya gördüm ya mal. Ben ev bulacağım ya. Lan ev yok. Ev, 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 ev. Bazı taktikleri ya var. Heh. Aa, kasa. Kasa. Gel lan buraya kasa.
Ablacığım bak o şeydeki yerdekileri alsana.
Yok, onlar gereksiz.
Neden?
Gereksiz. Sus, sus.
Yerdekileri al bak, yerdekileri al.
Silah değil onlar.
<laughs>
Lan bu eve girdim ben. Neyse şuradan atlayayım. Lan şurada bir tane kapı var. Var lan.
Oo Miraç ne güzel açtın. Vay be.
Evi parçalayacağım lan. Bu da
Ne yapıyorsun Miraç? Evi niye parçalıyorsun? <laughs> Evi niye parçalıyorsun ablacığım?
Oğlum nasıl bu makineyi çalıştıracağız? Çalış lan. Lan.
Biri geldi. Sen açtın, sen açtın. Devam et.
Aç lan şunu.
Arkadaşlar bu arada biz PlayStation 4'ten açtık bu oyunu. 5'te de yükleniyor. 3'te yükleniyor mu bilmiyorum. Oynamak isteyen varsa VS çağırırız.
Evlerimi parçalayacağım evi. Kullan ev.
Miraç yapma yapma. Evi parçalama. Git adam öldür biraz.
Lan ev adam niye öldüreyim ha? Ben silahım yok.
Nasıl silahın yok? Üçgene bas bakayım, silahın var mı yok mu anlarız şimdi.
Hani?
Hı, yokmuş. Aferin sana. Tövbe yarabbim ya.
Ben nasıl çıkacağım bu moddan?
Üçgene bas. Heh.
Hı.
Aslında o mod daha iyiydi. Daha kaliteli bence.
Ananı. Tamam iyiyiz. Ev olursa çok iyi olur. Çünkü silah.
Ne yapıyorsun ablacığım? Miraç hayat nasıl gidiyor? Miraç hayat nasıl gidiyor?
Ya mor ağzına sıçarım.
Küfür etmiyoruz, değil mi?
Oğlum ev gördüm ta şurada.
Nerede?
Kör müsün?
Hani ben niye görmüyorum Miraç? Körüm galiba.
Kör.
<laughs> Testo Taylan.
Orada ya.
Altıma sıçtım Testo Taylan. Ya. <laughs>
Orada ya kör.
Miraç bize bir bilmece söylemek ister misin ya da tekerleme?
Yaprakla domates karışınca ne olur?
Domates yaprak. Yaprak domates olur. Ne olur? Söyle bakalım.
Domates ağaç.
Peki bize bir espri yapmak ister misin?
Sen yap lan gevşek.
Ben mi yapayım?
Ha.
Birazcık aslında bu espri çok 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 eski bir espri ama olsun, ben yine de yapacağım. Miraç Hoca seni çağırıyor.
Ne lan hoca?
Miraç seni hoca çağırıyor.
Lan ne hoca?
Sen de diyeceksin ki ne, hangi hoca de, hangi hoca de.
Hangi hoca lan?
Nasrettin Hoca.
<gasps> Ananı.
Bağırma salak salak ablacığım.
Ananı adam geliyor.
Nerede adam geliyor Miraç? Ben niye görmüyorum?
Arkadaşlar bakın şimdi su gördüm, onun üstünde zıplayacağım.
<laughs> Neden?
Kaplumbağa deden. Lan adam geliyor malmış. Bu da niye gülüyoruz? Hop. Palla. Dur lan burası değil. Heh, ev. O şu seviyor.
<laughs> Ablacığım sen niye bıçakla kaldın silah? Niye alamadın 2 saattir?
Ama 5 saattir bıçak alıyorum. Lan gel lan buraya, seni şimdi yaktım. Aa ev. Lan evi yıkmışım ben.
<laughs> Ablacığım ne oluyor, iyi misin? <laughs> Şu R... Miraç R1'e bas. R1. Bak hızlı hızlı yürüyebiliyorsun. Kapı var orada, kapıya gir.
Ananı.
Miraç 16 kişi kalmış. Bak onları al, mermi onlar. Al onları, al.
Lan.
La onları alsana. Al onları hele. Heh.
Silah mı bunlar mal?
Silah onlar, gerizekalı.
Ben bomba alacağım. Ha, o silah.
Ne bombası alacağım?
Yeah. Yeah.
Miraç bize kaplumbağa bombası. <laughs> Bize bir Kadıköy Boğazı yapsana.
Yeah. Cam kırık.
Çok güzel yapıyorsun bu arada.
Tabii oğlum, neden ne diyorum lan eşek. Ananı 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 ananı.
Bağırma öyle, küfür etme sen.
Miraç Antalya Kumsalya. Kanka.
Kanka yüzeceğim ben şimdi. Bak. Bismillah. Cümbulop.
Oo Miraç neden bu kadar kirli suda yüzüyorsun?
Sen ne lan?
<laughs> Silah değiştirsene.
Lan başka silahım yok.
Nasıl yok? Üçgene bas.
Bak. Lan.
Bas tutmayacaksın. Üçgene basacaksın.
Sen gevşek. Sen beni oyalıyorsun. Kuru momite gidiyordum. Kuru momite.
Orası neresi Miraç?
Kuru momit. Acaba burada zıplayabilir miyim? Oh.
Bir şey diyeceğim. Adamları artık öldür. Bak 14 kişi kaldık.
Oğlum bir şey olmaz.
Şuraya çıksana, çıkabiliyor musun? Aa Miraç buraya çıkabiliyor muydun?
Ana lan. Artık burada adamlara şey
Ney?
pusu kuracağım.
Tamam.
Ama öbür taraftan yapılıyormuş.
<laughs> Manyak. O hot drive al.
Ah. Bu da artık. Hey! Ana. Ana. Lan. Şey geliyor. Şuradan çık. Çık şuradan. Çatıya çıkarak çık. Lan oğlum geliyor ya.
Kim geliyor?
Ay geliyor bak. Anam. Gelin geliyor.
Kim geliyor Miraç? Kaç Miraç kaç.
Tsunami geliyor.
<laughs> Tsunami nasıl gelsin oğlum?
Yani o Z şeyi geliyor. Bu tarafa doğru kaç.
Gel otur. Hı.
Anam nasıl hızlı koşuyoruz?
Dur dur dur.
Lan nasıl hızlı koşuyoruz?
R1'e bas.
Levin
Bekle. Bu. Bir daha bas. Bir daha bas. Heh, koşuyorsun şu an. Koşuyor koşuyor. Koşuyorsun şu an. Heh.
Bir daha bas.
Bitti bu arada hakkın. Koşma hızın.
Yok.
Evet bitti bak. Sıfırlandı. Bir daha koşamıyorum. Yapma çocuğum. Bitti diyorsan bitti.
Boşa silah sıkma Miraç.
Niye?
Bak 12 kişi kalmışsınız Miraç, sakın ölme. Sakın ölme bak Miraç. Arkadaşlar bu arada biz de bu oyunu yeni yükledik. Biz de tam bilmiyoruz. Söyleyeyim dedim.
Evde sabah yükledik sonra. Şimdi
Ama yine de kavrayabilmeye çalışıyoruz şu anda. Öf konuşamıyorum kavra. <laughs>
arkadaşlar şu anda o kadar hızlıyım ki.
Evet şu an bayağı hızlı kardeşim. Bayağı bir hızlı. Miraç adam vurdum, adamı gördüm mü vurdur. Aha aha orada çatıda çatıda Miraç. Miraç öldür adamı Miraç. Arkadaşlar bakın şurada çatıda.
Ananı!
Adam bize vurdu ya.
Adam sniper almış gördüm, elinde sniper var.
Neyse arkadaşlar bu kadardı.